Beşinci Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Cevapları. Sayfa altmış beş E Kare Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. beşinci Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Cevapları. E Kare Yayınları sayfa altmış beş Ç. Aşağıdaki soruların doğru cevapları ne işaretleyiniz? bir. Ülkemizde atalarımızdan kalan kale, medrese, türbe, heykel, çeşme, köprü, hamam, kervansaray ve camiler bulunmaktadır. Verilen bilgiye göre tarihi eserlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenirse yanlış olur? A. Geçmiş dönemde inşa edildikleri. B. İnsan emeği sonucu ortaya çıktıkları. C. Günümüzde kullanımlarının yasak olduğu. D. İnsanların ihtiyaçlarını karşılamak için yapıldıkları. Cevap A. İkinci Anadolu'da dünyanın en eski yerleşim yerlerinden olan Çatalhöyük, Konya'da ve en eski tapınaklarından olan Göbeklitepe, Şanlıurfa'da bulunmaktadır. Verilen bilgiye göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Anadolu'da şehir yaşamının ilk izlerine rastlandığına. B. Anadolu'da dini mimarinin ilk örneklerinden birinin bulunduğuna. C. Anadolu'nun en eski medeniyetlere ev sahipliği yaptığına. D. Anadolu uygarlıklarının bilimsel faaliyetlere öncülük ettiğine. Cevap B. Üçüncü Erzurum, Kahramanmaraş, Uşak ve daha birçok şehrimizdeki düğünlerde kına gecesi geleneğinin olması, aynı kültürün birçok yerde yaşadığını göstermektedir. Yukarıdaki ifadeyi destekleyen açıklama hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? A. Kültürlerin yurt dışında da temsil edildiği. B. Her şehrin kendine özgü geleneklerinin olduğu. C. Kültürel özellikler açısından uygulamaların benzerlik gösterdiği. D. Kültürel özelliklerin uygulandığı. Cevap D. Dördüncü Sümerlerin bu icadı sayesinde tarihi çağlar başlamış ve bilgiler kalıcı hale gelmiştir. Aynı zamanda tarih, daha iyi bir şekilde aydınlatılma imkanı bulmuştur. Parçada verilen bilgiler aşağıdaki icatlardan hangisiyle ilgilidir? A. Yazı. B. Takvim. C. Tekerlek. D. Mürekkep. Cevap C. Beşinci aşağıda verilen eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? A. Peribacaları tarihi eser. B. Topkapı Sarayı tarihi eser. C. Manavgat Şelalesi doğal varlık. D. Pamukkale doğal varlık. Cevap B. Altıncı bayramlar, düğünler, şenlikler gibi kültürel ögelerimiz toplumsal birlik ve beraberliğimize katkı sağlamaktadır.
Bu bilgide kültürel ögelerimizin hangi özelliği vurgulanmıştır? A. Birleştiriciliği. B. Tarihi geçmişi. C. Taklitçi olmadığı. D. Maddi özellikleri. Cevap D. Aşağıdaki soruların cevaplarını defterinize yazınız. bir. Mezopotamya ve Anadolu medeniyetlerinin insanlığa yaptığı katkılara örnekler veriniz. Cevap: Mezopotamya ve Anadolu medeniyetleri insanlığa birçok katkı sağlamışlardır. Bu kapsamda Babiller, Hammurabi kanunlarını belirlemişlerdir. Hukuk alanında bilinen ilk önemli kanunlar olan bu kanunlar bu süreç sonrasında birçok hukuk sistemine örnek oluşturmuştur. Asurlar tarafından su kanalları ve barajlar inşa edilmiştir. Bu kapsamda şehircilik ve tarım açısından insanlığın gelişimine önemli katkılar sağlamışlardır. Buna ek olarak edebi eserlerin yer aldığı kütüphaneler de inşa etmişlerdir. Urartular inşa ettikleri su kanalları ve barajlar ile insanlığa katkı sağlamışlardır. Çanak, çömlek ve mobilya yapımında usta olan medeniyet bu alanlarda da önemli eserler vermiştir. Lidyalılar, ekonomik açıdan oldukça önemli olarak madeni parayı ilk kez kullanan toplumdur. Bir ticaret yolu kurmuş ve bu sayede ticaret açısından öncü olmuşlardır. İyonlar günümüz Latin alfabesinin gelişimine katkı sağlamışlardır. Parayı kullanmış, kentler kurmuş, şehirlerinde tiyatro, kütüphaneler inşa etmişlerdir. Sümerler tarafından icat edilen çivi yazısı insanlığa olan önemli katkılardan bir tanesi olmuştur. Yazının gelişimine önemli bir katkı sağlamıştır. İkinci çevrenizdeki doğal varlıklar, tarihi eser ve nesnelere örnekler veriniz. Cevap: çevremde çeşme, cami ve sur kalıntıları gibi tarihi eserler varken göl, deniz ve orman gibi doğal güzellikler vardır. Üçüncü ülkemizin çeşitli yerlerinde farklı kültürel özellikler görülmesinin nedenleri nelerdir? Cevap: çünkü ülkemiz farklı zenginlikleri içinde barındırmaktadır. Her bölgenin yaşam şartları ve algısı farklı olduğu için de kültürel özellikleri de değişim göstermektedir. Her yer kendi kültürünü geliştirmektedir. Dördüncü kültürel özelliklerin toplumun birlik ve beraberliği için önemini açıklayınız. Cevap: kültürel özellikler toplumları bir arada tutan bir çimento gibidir. Toplumun sosyalleşmesi ve kendi içinde yardımlaşma, paylaşma gibi nitelikleri kazanması bakımından kültür önemli rol oynar. Kültürel faaliyetler örneğin düğün, hasat kaldırma gibi etkinlikler insanların beraber üretmeleri, paylaşmaları için kıymetlidir.
Beşinci kültürel unsurların zaman içinde değişiklik göstermesinin nedenleri nelerdir? Cevap, çünkü insanlar, toplumlar değişmektedir. Değişimin olduğu her yerde her şey de doğal olarak değişiklik gösterir. Duran kalan her şey geriye gider veya ölür, kültür de canlı bir varlık olarak her gün zenginleşen, büyüyen bir şeydir. beşinci Sınıf E Kare Eğitim Yayıncılık Sosyal Bilgiler Ders Kitabı sayfa altmış beş ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.